Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Ata Podcast videosuna daha hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğim, hatta rüyalarıma giren bir konuyu konuşmak için sizlerin karşısına tekrardan oturdum masa başına ve konuşmaya geldim. Forza Horizon altı. Biliyorum, biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz. Forza Horizon serisi bizim için sadece bir oyun değil, resmen bir kaçış, bir terapi seansı. O arabaların motor sesleri, o festival atmosferi, o uçsuz bucaksız haritalar, daha ne isteyelim ki bu oyundan? Şimdi dedikodular almış başını gidiyor ama sonunda o büyük duyuru geldi arkadaşlar. Aylar süren spekülasyonlardan sonra Forza Horizon altı resmen duyuruldu. Tokyo Oyun Fuarı'ndan fragmanları görmüşsünüzdür belki. Ben izlerken gerçekten heyecanlandım. Ya dedim galiba bomba gibi bu oyun daha geliyor iki bin yirmi altıda ya. Evet, yeni adres Japonya olacak. Yani Meksika harikaydı. Forza Horizon beşi çok sevdim ama hepimizin dilinde bir Japonya vardı değil mi? O Tokyo neonları, o ikonik dağ yolları, o geleneksel tapınakların etrafından drift atmak hayali bile beni gerçekten çok ama çok gaza getiriyor. Düşünün, dağların incisi Fuji'nin eteklerinde, sisli orman yollarında bir Supra ile son hız gidiyorsunuz ya da Tokyo'nun kalabalık caddelerinde bir G T R'ın sesi yankılanıyor. Tüylerim gerçekten diken diken oldu. Ya bu aralar araba oyunlarına çok ama çok bir zaafım var arkadaşlar. Oynamadan duramıyorum. Neden bilmiyorum. Neyse, konumuza geri dönelim. Şimdi asıl soru, ne zaman kavuşuyoruz bu güzel oyuna? Söylentiler biraz kafa karıştırıcıydı ama son bilgilere göre çıkış tarihi iki bin yirmi altı yılı için planlanmış. Tabii ki ilk olarak Xbox Series X ve Series S ve P C için çıkacak. Hatta Game Pass'e de ilk günden eklenecek. Yani Game Pass aboneleri için direkt bir festival bileti. PlayStation beşe de sonradan geleceği söyleniyor ama biz Xbox tarafında erkenci kuşlar olacağız gibi duruyor. Peki benim beklentilerim neler? Birkaç maddeyle sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Daha detaylı modifiye sistemi. Forza Ho-, Horizon'un modifiye sistemi zaten iyi ama Japonya'daysak biraz daha tuning kültürü bekliyorum. Yani daha fazla jant, daha derin ayarlar, belki body kitlerinde daha fazla çeşitlilik, arabamızı gerçekten kendimiz yapabilmeliyiz. Daha çevreci ve dinamik harita bir diğer beklentim. Japonya'nın mevsim işleri çok belirginsiz. Sadece karlı ve yağmurlu değil, o kiraz çiçeklerinin açtığı bahar atmosferini veya kızıl yapraklı sonbaharda görmek istiyorum. Hava durumu dinamikleri daha da gerçekçi olmalı, şahsen kendi görüşüm. Harita büyüklüğü ve çeşitliliği, Tokyo'nun gökdelenlerinden Kyoto'nun tarihi sokaklarına, Hokkaido'nun karlı kaplı bölgelerine kadar uzanan hem hızlı hem teknik sürüşe izin veren bir harita şart gibi duruyor arkadaşlar oyunda. Forza Horizon altının gelmesi benim için resmen yeni bir sayfa demek. Japonya haritası söylentileri gerçek oldu. Şimdi tek beklediğimiz o direksiyonun başına geçmek ve gazlamak. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Japonya haritası size de gaza getirdi mi? En çok hangi arabayla nerede drift atmak istersiniz? Yorumlarda ve sosyal medyadan bana ulaşın ve tabii ki de bu YouTube yorumların altına görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Ata Podcast kanalında kalın, oyunda ve gündemde kalın. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.